Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere hmm, Pixel Pixel Gun üç oyun tanıtım ve hilesini göstereceğim. Öncelikle bu oyunu bir anlatayım. Oyun Minecraft türü gibi bir şey. Kareli, bloklu. Ama bundaki amaç çok başka. Silahla marketlerden silahla çatış, silahlarımızı alıp çatışıyoruz. Yani multiplayer oynanan bir oyun. Zombi mod da var. Ama arkadaşlar bu oyunda para ve games kazanması çok zor. İşte ben de bu yüzden bunun hilesini araştırdım ve buldum. Sizlere yapacağım bugün. Oyun açılması uzun. Pixel Gun üç bence çok güzel oyun. Eğlenceli vakit geçirmek isteyenlere iyi olur. Oyun açılmadı bir türlü. Çok uzun sürede açılıyor. Grafiklerini beğeniyorum yani. Grafikleri de güzel. Boş vakitini değerlendirmek isteyenler multiplayer oynayarak eğlenceli vakitler geçirebilir. Oyun açılacak, açılacak arkadaşlar. Beleşkür yüzde yüz. Adam hasta eder böyle. <clears throat> Gördüğünüz gibi bu çar benim değil, bu kardeşimin çarı. Şimdi aklınızda tutun. Elmasımız on yedi bin. Ee, bu hile yapmak için Freedom gerekli. Freedom da rootlu. Şimdi yüz kırk bire basıp hemen oyunu altı alacağınız. Hıp hızlı yapmanız lazım. Hızlı yaptığınız takdirde hile çalışacaktır. Start diyorsunuz Freedom'a. Please wait. Yani root gerektirir. Root, root telefonunuz root'sa hiç denemeyin bile. Elmasımız on yedi bindi. Bakalım kaç olacak. on sekiz bin oldu gördüğünüz gibi. Bir de altın yapalım. Altınımız da on altı bin. Önce yapmadan önce bir Freedom'u stop yapın. Stop olduktan sonra oyuna geri dönün. Evet, altınlıkta altı bin altın. on altı bin altınımız var. Şimdi iyi takip edin. Hemen basıp hemen altı alacaksınız oyunu. Olmadı galiba bu sefer. Bakalım, start diyoruz. Hızlı olmanız gerekiyor. Aa, olmadı. Aslında böyle olacak da. Gördüğünüz gibi Freedom free card olarak geçti. Yani ücretsiz olarak.
Google Play Store durdurdu. Bu sefer olmadı. Oyunu açıp kapatacağız. Arkadaşlar, büyük bir ihtimal oyunu açtığımızda olacak. Yani ben uzun oyun uzun açıldığı yüzden oyun uzun açıldıktan oyun yüzden videoyu burada sonlandırıyorum. Ali İhsan Aydoğdu, kanalımı takip edin. Ee, daha bir sürü oyunun hilesi var orada. Shadow Fight iki, Minecraft, Minecraft, Clash of Clans, Hayalet Saldırı gibi bir sürü videom var. Takip etmeyi unutmayın.